Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Fen Bilimleri dersinde Tayfur hocamızla tekrar birlikteyiz. Evet sevgili hocam, bu videoda nelerden bahsedeceğiz öğrencilerimize?
Çocuklar şimdi bu videoda bitkiler ve hayvanları işleyeceğiz. Bunların özellikleriyle ilgili güzel, yani güncel bilgiler, hep karşınıza çıkacak bilgileri göreceğiz. İlk başta bitkilerle başlayalım.
Hı hı.
Çocuklar bitkilerle ilgili bileceğiniz en önemli kavramlardan biri, bitkiler birçok canlının besin kaynağıdır. Hatta besin kaynaklarının ilk basamağında bitkiler başlar, öyle yükselir.
İnsanlar da dahil olmak üzere.
Evet.
Evet.
Peki bitkilerin en önemli özelliği ne? Kendi besinlerini kendileri üretirler.
Hı hı.
Bundan dolayı buna bitki diyoruz. Başka hiçbir canlı kendi besini kendi üretmez. Tek hücreli birkaç canlı var. Onun dışında bütün canlılar besinlerini dışarıdan hazır alır. Ama bitkiler kendi besinini kendi üretiyorlar.
Hı hı. Kendi üretiyor.
Bunun için canlılar için çok önem arz ediyor. Çünkü besinin başlangıcı oluyor.
Hı.
Bitkiler iki sınıfa ayrılıyor, gruba ayrılıyor. Çiçekli ve çiçeksiz olmak üzere.
Hı hı.
Bitkiler diğer canlılar için yaşam kaynağı olan besin ve oksijeni üretir demiştik. Zaten kendi besinlerini kendi ürettiğinde otomatikman biz de besin onlardan almış oluyoruz.
Almış oluyoruz tabii ki.
Ayrıyeten bizim solunumumuzda gerekli olan oksijeni de onlar üretiyor.
Havadaki karbondioksit emiyorlar ve dolayısıyla bize oksijen veriyorlar.
Evet.
Fotosentez yapıyorlar yani.
Yani bitkilerin insanla ve diğer canlılara faydası çok büyük. Güzel.
Evet, güzel.
Arkadaşlar şimdi çiçeksiz bitkilerle başlayalım.
Hı hı.
Çiçeksiz bitki adı üzerinde çiçeği olmayan bitkidir.
Hı hı.
Çiçekleri olmayıp göllerde, nemli topraklarda, ağaç gövdelerinde yaşayabiliyorlar. Akarsu kenarlarının taşların üzerinde, bataklık denizlerinde, bina yüzeylerinde böyle yosun şeklinde bulunuyor.
Hı hı.
Havuzun diplerinde böyle belli bir süreden sonra yosun tutuyor. Bu yosunlar zaten hepsi çiçeksizdir. Otlar da aynı şekilde. Fayans alanında yaşayan canlılardır. Dikkat ederseniz yaşadığı ortama bakarsanız daha basit.
Genelde suluk. Genelde sulu alanlar değil mi?
Evet, daha nemli, suluk alanlarda böyle yaşadığı yer daha basit alan olur. Kökü gövdesi çok fazla yok.
Hı hı.
Çok ince olan bitki türleri.
Evet. Çiçeksiz bitkiler bunlar.
Evet, çiçeksiz bitkiler. Çiçekli bitkilere göre daha basit yapılı ve daha azdırlar.
Sayıları ve çeşitleri daha az, evet.
Evet. Kök yerine köke benziyor ama tam kök kadar, bizim bildiğimiz kök kadar sağlam bir yapı değil.
Öyle geniş bir gövdesi falan yok tabii ki.
Daha bir. Aynen. Tohum oluşturmazlar çünkü çiçekleri yok, meyve oluşturmazlar.
Hı hı.
Otomatikman tohumları da yoktur bunların. En bilinenlerinden bahsedeyim çocuklar. Dikkat edin, bu çiçeksiz bitkilerde özellikle şıklarda hangisi çiçeksizdir diye sorarlar size. Ot kelimesini gördünüz mü, yosun gördünüz mü bilin ki bu çiçeksiz bitkidir.
Hı, eğrelti otu.
Eğrelti otu, karayosunu, su yosunu, at kuyruğu, ciğer otu, kibrit otu çiçeksiz bitkilerde bilin.
Ben bunları var yarısını duymadım hocam. At kuyruğu benim bildiğim hani kadınların yaptığı saç tipine at kuyruğu denir.
Aynen bu bir ot türü.
Ot aslında.
Yalnız
Ciğer otu ve kibrit otunu hiç ilk defa sizden duyuyorum.
şıklarda dikkat edin çocuklar. Yosun ot.
Yosun ve ot kelimesini gördükleri zaman
Önünde ne var? Kara yosunu mu? Su yosunu mu? İşte eğrelti otu mu? Efendime söyleyeyim kibrit otu mu? Ot ve yosunu gördüğünüz zaman işaretleyin, bu çiçeksiz bitkidir.
bilin ki çiçeksiz bitki diyoruz. Güzel.
Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz.
Güzel bir ipucu arkadaşlar. Bunu lütfen aklımıza tutalım.
Gelelim çiçekli bitkilerimize.
Hı hı.
Bitki deyince ilk aklımıza gelen zaten çiçekli bitkiler.
Çiçektir.
Doğada çok sayıda gözlemlediğimiz en gelişmiş bitkilerin türüdür.
Hı hı.
Arkadaşlar bilinenler menekşe, gül, siz zaten çevrenizde de görmüşsünüzdür. Çam, leylek, buğday, pamuk, leylak ve tüm meyve ağaçları.
Leylak.
Buraya dikkat edin.
Çünkü zaten mesela ne yapıyor? Atıyorum bir badem ağacını düşünün. Önce çiçek açıyor.
Evet.
Eriği düşünün, önce çiçek açıyor. Kirazı düşünün, önce çiçek açıyor.
Sonra orada tohum oluşuyor.
Sonra tohum oluşuyor.
Tohumun etrafını meyve sarıyor ve meyve.
Meyve evet oluyor ve biz onları toplayıp yiyoruz.
Bildiğimiz bütün.
Ama önce çiçek oluşuyor arkadaşlar.
Aynen. Yani tohum oluştururlar ve tohumla ürerler. O zaman çocuklar çiçekli bitkiler tohumla ürerler. Çiçeksiz bitkilerde tohum yoktu.
Yoktur.
Peki bunlarda ne var? Kök var, gövde, yaprak ve çiçek olmak üzere 4 ana kısma ayrılıyor. Yani çiçekli bitkileri, evet, şöyle göstereyim size.
Genel olarak arkadaşlar 4 bölümden oluşuyorlarmış. Evet.
Çocuklar kök, evet, hemen şurada gövde,
Orası kök. Hı hı.
görüyorsunuz yapraklar ve çiçek. Çiçeğimiz.
Orada da domates de zaten artık meyvemiz oluyor.
Evet, meyve zaten çiçeğin tohumundan oluşuyor. Değişen bir şey yok.
Zaten meyve çiçek büyüdükçe, geliştikçe artık tohumu ve dolayısıyla meyvenin kendisini oluşturuyor.
Önce kökle başlayalım çocuklar.
Hı hı.
Bitkinin toprağa tutunmasını sağlayan yapıdır kök. Peki toprağa tutunmasını sağladı. Başka bir şey yapmıyor mu? Topraktan ne alıyor? Su ve mineralleri.
Mineralleri alıyor.
Evet. Bazı köklerde ilginçtir. Besin depolarlar. Yani köklerin, bitkilerin köklerinde besin depolanır.
Hı.
Böyle büyük bir kökleri vardır. Hatta biz onları besin olarak da kullanırız. Mesela havuç. O havucun turuncu kısmı aslında onun köküdür.
Kökü değil mi dibinde?
Evet, turp, kereviz gibi bitkiler.
Patates, değil mi? Patates de yine aynı şekilde toprağın altında.
Evet. Ve besinlerini köklerinde depolarlar.
Hı.
Ama her bitki değil. Bazı bitki türleri. Kökümüz bu. Gelelim gövdemize. Gövdemiz çocuklar şöyle. Kökten başlar. Ne yapar bu gövde? Önce yapraklar ve çiçekleri tutar.
Tabii.
Ayrıca bitkilerin dik durmasını sağlar. Aynı bizdeki iskelet sistemi gibi.
Aynen öyle.
Ayrıca kök ile yapraklar arasında neyi sağlar? Madde iletimi.
Yani gövde kökler toprağın içindeki suyu emiyor. Bu gövde vasıtasıyla işte yapraklara, çiçeklere falan ulaştırıyor değil mi hocam?
Evet, su ve mineralleri ne yapıyor? Alıyor kökten, dağıtıyor.
Dağıtıyor.
Bir nevi aracı oluyor.
Hı hı.
Yapraklara geçelim. Çocuklar genellikle yapraklar yeşil renktedir.
Hı hı.
Çünkü besin üretimi burada olur.
Hı.
İleride göreceksiniz ayrıntısını ama besinin üretildiği yer yeşil olan yapraklardır.
Yapraklar.
Yapraklar bunun dışında solunum ve terleme yaparlar. Yani bizim gibi terliyorlar bunlar da. Su atıyorlar.
Neden? Şey yapıyor değil mi? Yani vücudu bitkinin ısısını korumak için değil mi hocam?
Aynen.
Bitkinin ısısının fazla suyu da eğer topraktan alınmışsa bunun fazlalığını dışarı atıyorlar.
Çünkü her canlıda olduğu gibi bitkilere de tabii çok fazla su verirseniz de az su verirseniz de kurur. Dolayısıyla hani optimum düzeyde vermek lazım.
Bitkinin türüne göre değişiyor. Bazıları çok su istiyor, bazıları çok çok az su istiyor. Mesela bir kaktüs çok çok az su ister.
Hı.
Ama böyle nilüfer çiçeği bol bol sulaman gerekir.
Hı.
Bunun gibi.
İşte terleme yoluyla atıyor zaten, evet.
Fazlalığını da terlemeyle atar. Gelelim çiçeğe. Çiçek çocuklar bitkinin üreme organıdır. Ve meyve ve tohum burada oluşur. Hani o polenler atılıyor ya, hepsi çiçeğin yapısındadır. Ve bahar mevsiminde oluşur filan.
Hı hı.
Tamamen üremeyle alakalıdır. Ve meyve ve tohumun oluştuğu yer yine çiçeğin yapısıdır.
Evet.
Gelelim hayvanlara. Çocuklar, hayvanlar mikroskobik canlılar.
Yani mikroskopla görülebilecek kadar küçük olanlardan bahsediyoruz değil mi hocam?
Evet. Evet. Canlılar, mantarlar ve bitkilere göre en gelişmiş türdür.
Hmm.
Yani sınıflandırma gruptur diyelim. Tür demeyelim de. Hayvanlar böyle en gelişmiş doğadaki grup. Hayvanlar kendi besinini kendileri üretemezler.
Ama hocam inek sütü üretiyor diyebilirsiniz. O sütü kendi içmiyor arkadaşlar. O sütü bize veriyor. Ya da tavuk yumurta yiyemiyor arkadaşlar.
Kesinlikle.
Onu biz yiyoruz. Öyle düşünün arkadaşlar.
<laughs> Güzel, iyi ki söylediniz bunu.
Bizim için besin üretiyorlar.
Bazı hayvanlar bitkisel besinlerle, bazıları hayvansal besinlerle beslenirler. Yani bazıları ot yer, örneğin bir inek gibi, biraz önce dediğimiz.
Hı hı.
Ya da bazıları da aslan, kaplan, diğer hayvanları yer.
Daha güçsüz olan hayvanları ya da yiyor.
Evet, hayvansal besinler.
Evet.
Bazıları da hem bitki hem hayvan yer.
Bunlara biz etçil, otçul, bir de hepçil.
Evet, otçul, hepçil.
Önüne gelirse yiyor.
Hepçil. Hepçile ne bulursa yer.
Ne varsa gönder be ya diyor değil mi hocam?
Aynen, <laughs> aynen.
<laughs>
Mesela ayılar ne yapar? Balık yer.
Bal değer.
Bal da yer.
Hmm.
Bitkisel.
Evet.
Bunun gibi. Gelelim hayvanları bu kadar geniş bir alanı sınıflandırmamıza.
Tabii ki.
Hayvanlar omurgalı ve omurgasız diye iki sınıfa ayırırız.
Hmm.
Kemiği ve kıkırdağı oluşan bir yapı varsa bu hayvanda buna omurgalı diyoruz.
Hı hı.
Eğer kemik ve kıkırdaktan oluşan bir iskeleti yoksa, bir yapısı yoksa buna da omurgasız hayvanlar diyoruz. Yani böyle kemiksiz, iskeletsiz bir yapıysa omurgasız ama kemik ve iskelet yapısına sahipse omurgalı canlı diyoruz buna.
Ha, evet.
Omurgalı hayvanlar diyoruz. Önce omurgasızlarla, yani daha basit olanlarla başlayalım.
Hı hı.
Çocuklar omurgasızlar görüyor musunuz? Hep böcek türleri.
Küçük küçük.
Evet, küçük küçük böcek türlerinden bahsediyorum. Omurgasızdır bunlar. Bunların bir iskelet sistemi yoktur. Tamam mı? Omurgasız hayvanlar kıkırdak veya kemikten yapılmış bir iskeleti yok.
Benim en nefret ettiğim omurgasız hayvan hocam. Hatta tek nefret ettiğim omurgasız şu sivrisinekler.
Değil mi?
Bu sivrisinekler geceleyin vız yapıyor böyle kulağımın dibinde.
<laughs>
Diyorum ki arkadaş Allah'ım yarabbim bu diyorum hayvan niye var? İlla vardır onun da bir hikmeti bir yerlerde ama yani sivrisinekler hakikaten çok <laughs> ciddi anlamda sinir bozucu omurgasız hayvanlar diyebilirim. Evet.
Kesinlikle. Omurgasızlar çok çeşitli yerlerde yaşayabiliyorlar. Havada yaşayanları var, karada, suda.
Evet.
Birçok türleri var. Tabii sivrisineği var, bunun kelebeği var, arısı var, solucanı var.
Hı hı. Hı
Bunun gibi birçok işte ateş böceği, evet, kelebeği,
Şu çok ilginç hocam. Helikopter böceği değil mi hocam? Hocam o hakikaten böyle bakıyorsunuz. Helikopter böceği mi kelebeği mi ne diye geçiyor hocam o?
helikopter böceği de denilebilir. Bunlar sonuçta çoğu böcek türü.
Helikopter böceği deniyor. Yani böyle park bahçelerde falan gördüğüm oluyor bazen. Yani hakikaten bildiğiniz helikopter ya tipi zaten aynı muhtemelen İnsanoğlu onlardan esinlenmiş baktığınız zaman.
<laughs> Zaten galiba oradan tasarlanmış.
Evet.
Evet. Arkadaşlar omurgasız hayvanlar genellikle yumurtayla çoğalırlar.
Hı hı.
Yumurta bırakırlar, yumurtayla çoğalırlar. Sürüngenler, deniz anası, kelebek, arı, salyangoz, deniz yıldızı, ahtapot, solucan, istiridye, yengeç, örümcek ve böcekler omurgasız hayvanlardır. Yalnız burada sürüngen derken yılanı, timsahı falan kastetmiyorum.
Hı hı. Onların çocuklar.
Solucan gibi sürünen canlıları, daha basit olanları.
Hı hı. Evet.
Yoksa yılan, timsah bunlar değil. Kertenkele bunları kastetmiyorum. Burada dikkat edin.
Evet.
Bunlar örnek olarak verilebilir. Zaten biliyorsunuz zaten.
Zaten mesela deniz anasını düşünün. Böyle bir iskeleti falan yok yani direkt
Evet, aynen. Ya da arıyı düşünelim.
arayı düşünün. Bir iskeleti yok evet.
Bunun gibi yok. Gelelim omurgalı hayvanlara. Kemik ve kıkırdaktan oluşan iskeletleri ve omurgaları vardır.
Yani aynı biz insanlar gibi düşünelim.
Aynen.
Hı hı.
Omurgalı hayvanlar balıklar, kurbağalar, sürüngenler, kuşlar ve en son en gelişmişi olan memeliler olmak üzere 5 gruba ayrılır.
Hı hı.
Yani bunları da kendi arasında gruba ayırıyoruz.
Balıklar da yani
Gittik.
balıkların da omurgalı olduğu tabii çünkü ne var?
Evet tabii.
Kılçıkları var değil mi hocam?
Kılçıklar.
Bir ortada bir hı hı.
Tabii kıkırdaksi bir yapı. Gelelim balıklar. Önce balıklarla başlayalım. Balıklar.
Balığı en çok hocam ben mangalda <laughs> severim diye devam edeyim.
<laughs> Şimdi bu da yemek tarifi yapıyormuşuz.
Evet. <laughs> Devam edelim.
<laughs> Balıklar tatlı ve tuzlu suda yaşayabilirler.
Hı hı.
Suda oksijen alarak solungaç solunumu yaparlar. Yani bizim gibi akciğer solunumu yapmazlar.
Yapmıyorlar.
Sudan oksijen alırlar. Buna da solungaç solunumu diyoruz.
Evet.
Yüzgeçleri ve kuyrukları ile hareket ederler. Yani el ayakları yok bunların.
Evet.
Yüzgeçlerini sallayarak suyun içinden giderler. Vücutları neyle kaplıdır?
Pullarla.
Pullarla kaplıdır. Bu kayganlık hissi veriyor. Suda böyle sürtünmeyi azalttığı için daha rahat hareket ediyorlar.
Hmm.
Yumurta ile çoğalıyorlar çocuklar bunlar. Ve yavru bakımı görülmez. Yani hiçbir yavru anasını tanımaz. Babasını tanımaz.
Çok acı bir şey, çok acı, çok duygusal konuştunuz hocam.
<laughs> Ne yapalım? Ve ne yapıyorlar bu?
Bence zaten hani balık hafızalılar ya. Hani doğurduktan sonra aa hangisi benim annemdi falan diye muhtemelen unutuyorlardır.
Unutuyorlardır. Zaten balıklar suya bırakıyorlar. Dış dölleme diyoruz. Böyle yumurtalarını milyonlarca suya bırakıp gidiyorlar.
Gördüm gördüm bir hayvanın böyle bir yumurtlamasını gördüm. Bayağı bırakıyor yani tek seferde bayağı bir bırakıyor yani.
Evet. Çünkü dışarı bırakıyor. Sulu ortam dağılabilir. Yani döllenme şansı çok az. Ne kadar fazla olursa o kadar döllenme şansı olur.
Evet.
Onun için çok fazla bırakıyorlar. Bilinen örnekleri verelim. Sazan, hamsi, hangi türü seviyorsanız, uskumru, <laughs> yılan balığı gibi örnekleri vardır.
Hı hı. Hamsi hamsi. Evet.
Balıklar bu şekilde çocuklar. Dikkat edin, balıklarda yavru bakımı yok. Kurbağalara gelelim. Kurbağalar ilginçtir. Hem karada hem de suda yaşarlar.
Bu tarz canlılara biz hocam amfibik diyoruz değil mi?
Evet, ikili yaşam.
Amfibik, ikili yaşam. Hı hı.
Yani çocuklar anlamasın diye ikili yaşam diyelim buna.
Yani hem karada hem suda yaşayabiliyorlar.
Başkalaşım geçiyor. Öyle hayatın belli kısmı suda, sonra bir karaya çıkıyorlar filan.
Hı hı.
Arada suya da girip çıkıyor ama karada ve suda olan ikili bir yaşamları var.
Hı hı.
İleride bunu ayrıntısıyla göreceksiniz. Derileri nemli ve kaygan. Aynen balıklara benziyor biraz.
Hı, suda giderken evet.
Çünkü suda da yaşıyorlar. Hem deride hem de akciğer solunumu yaparlar. Deride de solunum yapıyorlar çocuklar bu.
Hı hı.
Suda da ayrıca belli bir süre solungaç solunumu da yapıyorlar. Yani ikili yaşam olduğu için. Yumurta ile çoğalıyorlar. Suya yumurtasını bırakıyor.
Doğurganlık yok yani. Hı hı.
Yavru bakımı görülmez. Yavrularını bakmazlar, tanımazlar. Kuyruklu kurbağa, su kurbağası ve kara kurbağa gibi çeşitleri vardır. Gördüğünüz şu kurbağalar çeşitleri. Değil mi? Çok zehirli türleri de var bunların bu arada.
Var var evet. Bazılarının rengini görmüştüm ben.
Evet.
Ciddi anlamda şey, mesela çimde hoplayıp zıplayan piknik alanlarında görmüşsünüzdür. Mesela bizim evin bahçesinde falan da var.
Evet.
Görüyorum böyle küçük küçük kurbağalar çok sevimli görünüyor ama zehirliymiş evet.
Bazı türleri çok zehirli. Evet. Kurbağalar tamamsa geçiyorum çocuklar. Gelelim sürüngenlere.
Ah
Sürüngenler artık yavaş yavaş bizim elimiz ayağımız bir çıksın.
yavaş yavaş bir büyümeye başladılar evet.
Evet. Karınları üzerinde hareket ederler. Vücutları sert pullarla kaplıdır. Neden? Çünkü bunlar toprakta sürünerek gittikleri için aşınır ve derileri zarar görebilir.
Tabii ki.
Bundan korunmak için sert pullarla kaplıdır. Akciğer solunumu yaparlar. Artık suyla bir alakaları yok.
Yok. Ama şimdi kaplumbağalar var mesela. Kaplumbağalar da hem karada hem denizde yaşayabiliyor.
Ama kaplumbağalar suda yaşarken evet uzun süre suyun altında kalabiliyorlar ama kafalarını çıkartıp nefesini alıp bir daha suya girerler.
Suda. Nefes tutuyor yani.
Yani suda solunum yapamazlar bunlar.
Anladım.
Mutlaka havadan nefesi almalılar çünkü akciğer solunumu yapar bütün sürüngenler.
Evet.
Yumurta ile çoğalırlar. Yavru bakımı yine görülmez. Bunların hiçbiri de yine yavrusunu tanımıyor. Yılan, çocuklar çok önemlidir. Yılan, bukalemun, kertenkele, timsah, iguana ve kaplumbağa sürüngenlere örnek.
Örnektir diyor. Güzel.
Evet, bunlara örnek verebiliriz. Bakın burada bukalemun da var.
Hı hı.
Evet, bazılarında el ayaklar var. Bazıları direkt hiç el ayakları yok. Direkt sürünerek gidiyor. Ama hepsi vücutları mutlaka yere sürtünerek hareket eder.
Sürtünerek gidiyor. Zaten şey de dönüyor. Hani yer altındaki hareketleri insanlara nazaran daha çok daha kolay algılayabiliyorlar. Mesela depremlerin hani oluş anından bahsetmiyorum. Yerin altındaki sesleri bize nazaran titreşimleri daha rahat duyabiliyorlar.
Şimdi. Tamam.
Çünkü vücutların tamamı yere temas ediyor. Baksanıza yılanın tamamı yerde, dolayısıyla yerin altındaki sesleri daha rahat duyabildikleri söyleniyor.
Evet çocuklar, yalnız bu bir geçiş aşaması. Yavru bakımı kesinlikle gözükmez sürüngenlerde. Birazdan yavru bakan canlıları geçeceğiz. En son bu. Artık bunlar da yavruya bakmıyor.
Tamam. Ondan sonrakiler artık annelik hissi geliyor.
Evet. Ada timsah kendi yavrusunu yer falan diye bir atasözü var.
Hmm.
Yani atasözü değil mi? Deyim var.
Evet.
Kuşlara geldik. Şimdi kuşlar arkadaşlar akciğer solunumu yapıyor.
Hı hı.
Vücutları tüylerle kaplı. Dikkat ederseniz kuşların hepsinin vücutları tüylerle kaplıdır. Tüyleri ne yapar? Vücut sıcaklığını korumasını sağlar. Yani üşümelerini engeller.
Hı hı.
Yumurta ile çoğalırlar.
Hı hı.
Kuluçkaya yatarlar. Bakın sürüngenler kuluçkaya yatmaz. Bırakır giderdi. Kuşlar kuluçkadan sonra yavrularının bakımına ihtiyaç duyarlar. O zaman yavru bakımı var.
Var.
Zaten görürsünüz tavukların arkasında böyle civcivler falan giderler gelirler.
Değil mi? Ördekler, tavuklarda.
Yavru bakımı var. Ya da bir kuş türü yuvasını yapar yavrusunu, sonra gider bulduğu besinleri onun ağzına bırakır.
Ağacın başı. Evet.
Görürsünüz belgesellerde. Yavru bakımına başladık. Artık kuşlar yavru bakımını yapıyor.
Evet.
Serçe, tavuk, baykuş, deve kuşu, penguen, kartal ve şahin kuşlara örnektir.
Hı hı.
Bilinen kuşlara. Penguen burada biraz
Tek uçamayan kuş değil mi hocam o?
evet. Hayır, bazı başka türler de var.
Deve kuşlu falan da uçamıyordu.
Evet. Ama penguen hani kuş gibi durmuyor ama kuştur. Gövdesi bayağı bir geniş. Kanatları artık daha çok suda yüzmek amaçlı kullanıyorlar ama kuştur.
Hı hı. Evet.
Dikkat edelim buna. Geçiyoruz çocuklar kuşlardan. Gelelim memelilere.
Hı hı.
Hayvanların en gelişmiş grubuna.
Hı hı.
Akciğer solunumu yaparlar çocuklar bunlar.
Tıpkı biz insanlar gibi.
Evet. İlk defa bir şey doğacaksınız bu sınıflandırmadan.
Doğurarak çoğalırlar.
Evet. Doğurarak çoğalırlar. Bundan önceki bütün gruplarda doğurarak çoğalma yoktu. Hepsi yumurta.
Yumurtluyorlardı, evet.
Doğurarak çoğalırlar. Yavrularını sütle beslerler. Bundan dolayı zaten memeli deniliyor.
Evet.
Yavrularını sütle beslediklerinden dolayı. Vücutları kıllarla kaplıdır. En gelişmiş hayvan sınıfıdır. Karada ve suda yaşayan örnekleri var. Hatta havada uçan örneği de var. Birazdan bahsedeceğim. Bu gibi çeşitlileri var. Yarasa, dikkat edin sorularda çok çıkıyor diye söylüyorum. Uçmasına rağmen memelidir.
Kuş türü değil de memeli tür olarak.
Evet. Sanki kanadı varsa evet tamam artık bu memeli kuştur diye düşünebiliriz ama sorularda bol bol karşınıza çıkar. Yarasa bir memelidir.
Hı hı.
Yani doğurur, sütle besler yavrusunu.
Evet.
Yavru bakımı da yapar. Evet.
İstisna bir durum var burada, evet.
Çok istisna. Bakın bir istisna daha söyleyeceğim size. Suda yaşayan yunus ve balina. Bunlar da memelidir.
Onlar da balık türü değil, memeli türü olarak geçiyor.
Evet. Bunlar da doğurur, bunlar da emzirir. Yani yumurta falan bırakmazlar.
Evet, onlar da doğurarak ürüyor.
Hocam ama suda bu kadar yaşıyorlar. Nasıl bir solunum akciğer yapabiliyorlar? Çocuklar bunlar evet suda uzun bir süre kalabiliyorlar ama dışarıya arada kafalarını çıkartıp nefesini alıyorlar.
Tabii.
Bir daha içeri giriyorlar.
Sahil kıyısında böyle dururken arkadaş şeyi görmüşlerdir. Hani Yunus balıklarının böyle yukarı çıkarı zıplayarak zıplayarak ilerlediğini görmüşlerdir ben.
Zıplayarak. Zaten ya da balinanın sırtında böyle bir çıkarken hava kesesinde üflüyor falan.
Değil mi? Hani çizgi filmlerde ya da filmlerde falan da görmüşlerdir muhtemelen.
Evet.
Evet.
Çok klasik bir söylenen bir yanlıştan değineceğim. Fok balığı.
Fok balığı diyoruz. Evet, fok balık değil mi?
Fok balık değil.
Fok bilinenin aksine bir memelidir.
Allah Allah.
Yani kelime anlamı olarak da yani fok dememiz.
Ben bile kullanmışım. Çok fok balığı kullanıyorum hep genelde.
Klasik değil mi?
Evet.
Ama fok dikkat ederseniz görmüşseniz belgesellerde falan dışarıda suyun içinde değil.
Evet, dışarıda işte
Arada suyun içine giriyor, balık tutuyor, çıkıyor bir daha.
buzların üstünde genelde değil mi hocam?
Evet. Fok balık kelimesi zaten otomatikmen yanlış bir kelime.
Hı hı.
Fok bilinenin aksine bir memelidir. Çocuklar dikkat ediyoruz. Yarasa memeli, yunus balina memeli, fok memeli. Bunlar sorularda çok çıkar.
Hı hı.
Bunun dışında kanguru, ornitorenk, bunu duymuşsunuzdur belki.
Ornitorenk. Hı hı.
Ayı, tavşan, fare, kirpi, köpek ve insanlarda memeli canlılara örnektir.
Tabii.
Bu şekilde
Yani bu tabii insanın meme <laughs> hayvansız grubuna koymuyoruz tabii. Sadece canlı olarak değerlendiriyoruz. Çünkü neden?
ama özellik olarak
Çünkü insan da doğurarak çoğalır.
çoğalır, emzirir.
Aynı zamanda çocuklarını anneler emzirirler. Bu yüzden yine arkadaşlar memeli grubuna sayabiliriz diyoruz.
Evet, konumuz da bu şekilde.
Sonlanmış oldu.
Aynen.
Teşekkür ederiz.